Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, bileklik tanıtımını yapacağız. Önceki videoda görmüşsünüzdür. Bazı bileklikleri size tanıttık. E, şimdi hadi oraya gidelim. Şıppım. İşte geldik. Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yaptığım, yaptığımız, yaptığımız bileklik takımları falan göstereceğiz.
Merhaba. Merhaba.
İlk takımlardan başlayalım.
Ee, tamam.
İlk takımlardan başlayalım arkadaşlar.
İlk önce e, kolyesi.
Burada mavi, iki mavi uçlu fosforlu beyazlı bir kolye var.
Ee, bunun yüzüğü vardı herhalde.
Yüzüğü burada. Aa, bunun içindeymiş arkadaşlar.
Bakın böyle bu yüzüğü. Arkadaşlar biraz büyük derseniz ben böyle taktım ama.
Diyebiliriz.
<laughs> Ama e, bileklik, kolye ve e, yüzük.
Arkadaşlar burada böyle altın sarısı, beyaz ve mor uçlu, şöyle göstereyim.
Takımlar.
Ee, bir kolye.
Aslında bu ocak.
Burada da mor, yine mor. Bunlar X S. Bunun yüzü yok arkadaşlar. Aslında var ama kaybettim. Evin içinde ama arkadaşlar. Televizyonun yanındaydı. Evet arkadaşlar böyle X takım.
Evet.
Yüzüğü televizyonun yanındaydı ama ben şu an getirmedim.
Ver onu, ver onu, ver onu, ver onu, ver onu.
Dolaşma.
Aa, aldım.
<laughs> Arkadaşlar ver. Balık çok yaramaz. Burada
Benim adım Maviş balık değil.
mavi işte çok yaramaz. Arkadaşlar burada pembe, su yeşili, sarı, beyaz ve kalpli bir uçlu kolye var.
Altın rengi. Altın rengi değil mi? Altın rengi.
Arkadaşlar bu boyunda kalma. Hemen boynun ucunda böyle bağ, boynuna sanki bağlı bir şey oluyor ya, o kolyelerden. Hemen burada da bilekliği var arkadaşlar. Bileğimi de göstereyim. Kolyeyi boynumda boynuma gösteremediğim için
Çekme beni, çek beni çek. Çekil şuradan Maviş.
şey yapıyorum. Yani evet. E, şimdi takımlar bitti.
Üşüdüm.
Bunun içinde hem kolye hem de bileklik var.
Oh.
Huhu.
Ay.
<laughs> Evet arkadaşlar, sırayla atla bakalım.
İçine atlayabilir miyim? Üç, iki, bir. Yuppi. Ay canım acıdı.
Evet şimdi çık. <laughs> Ee, evet arkadaşlar, buraya koyarım gösterdiğim bilezikleri arkadaşlar.
Ay. Bunu arkadaşım yapmış.
Ee,
Yani şu an konuşan arkadaşım. Yani şimdi konuşsana konuşsana.
konuşayım.
Sen yaptın.
Arkadaşlar bunu annem söylemiştim. Annem takı kursuna gitmişti. Bana öğretmişti. Demir almanız, tel almanız yeterli. Demir alıyorsunuz. Sonra onları boncuklara takıp yuvarlaştırıyorsunuz. Böyle hale geliyor.
Maviş bunun içine girebilir. Maviş gire, girebilir misin? Girebilir.
Sığdı.
Sığdı.
Arkadaşlar burada yine bir
Doing doing.
Su yeşilli.
Bileklik var.
Yok yok asker yeşili.
Hayır.
Değil mi?
Normal yeşil ama çok açık bir yeşil. Ama su yeşil değil.
Tamam asker yeşili.
Böyle yanlarında beyaz ip var ama yeşilli şöyle.
Arkadaşlar tanıtalım derken şunu da tanıtalım. <laughs> Bunları sen nereden aldın?
Bunlar e, ablamın arkadaşı hediye etti. Hemen elimden çıkartıyorum.
Hiç çıkartıyor musun peki onunla?
Şöyle. Hayır. Zaten çıkmak için böyle çıkmıyor arkadaşlar. Ya keseceğim ya da hep böyle ömür boyu elimde kalacak ama ben kesmeyi böyle biraz bil, bileğim büyüdüğünde böyle çok sıkmaya başladığında kesmeyi düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar burada bu, bunun yöntemi çok kolay arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen böyle yapıyorsunuz. Ee, bir dakika. Hemen
Şöyle. Oo ben bir... <laughs>
<laughs> arkadaşlar çok kolay. Böyle e, ipi tamamen böyle e, misineye yerleştiriyorsunuz tüm boncuklarınızı. Sonra
Pardon ben yaptım. <laughs>
sonra böyle sarı boncuk kattım arkadaşlar. Sonra bağlıyorsunuz. Biraz uzun ip kalınca da ona böyle sondan başlayarak böyle boncukları yerleştiriyorsunuz. Sonra sonuna da düğüm atıyorsunuz arkadaşlar. Burada iki tane kare kullandım gördüğünüz gibi. Altın sarısı renkte. Arkadaşlar bir tane kolye geldi.
Polom! Ne dediğimi bir anlamadan konuşuyorum.
Ee, arkadaşlar bunun serisinden birçok var.
Maviş gel buraya.
Bunun renginden birçok var. Yani aynı türde sadece şuraları birli. Maviş. Maviş. <laughs>
Dım.
Kaza yaptı arkadaşlar.
Öldü. Öldüysen konuşamazsın. Ölen insan konuşamaz. Ay sen balıksın.
Arkadaşlar böyle beyaz, beyaz, pembe, gümüş renkte bir kolye. Şöyle boydan göstereyim.
Beni çek.
Daha çok bebekler için.
Maviş bak bileklik tanıtımı yapıyoruz. Çek şuradan.
Öf, küstüm size.
Ne biçim konuşma.
Ah. Evet, çok kötü bir konuşma. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlar şimdi bir tane kolye göstermeyi planlıyorum ama hepsi gösterilmek istiyor. <laughs> Hepsi gösterilmek istiyor yani. Ee, hemen yapabilirsem yaptım.
Komiklik.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar burada morlu, kırmızılı, şurası da uç kısmı yaprak kırmızı.
Ee, kırmızı ha ben onu pembe değil miydi bu?
Hayır, pembe değildi.
Helem.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar görseniz tablete takıldı. Şu an ben tutmuyorum.
Tövbe yarabbim.
Evet arkadaşlar, burada yeşil, mor, beyaz renkte bir biraz önceki türden var. Şunu da göstereyim yan yana. Hatta şunları şöyle koyayım hepsini. Onların ardı ardına bakayım öbürküsüne hemen. Öbürküsü gelsin. Arkadaşlar onun türlerini bulamadım da. Bunu arkadaşlar mavi, pembe, mavi, beyaz <laughs> şeffaf renkte bir şey.
Tuvaletim geldi.
Şöyle yine yanına. Şuraya, şurayı bozma artık.
Bir şey söyleyeceğim, benim tuvaletim geldi.
Ya bozma artık şurayı, çekil.
Tuvalete gidiyorum ben. Tamam mı?
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar şu türleri hemen yan yana koyuyorum. Çünkü onlardan çok vardı. Ama şu an içinde bulabilir miyim bilmiyorum.
Aynı türler. Ay şu farklı. Ay çok güzel ama.
Arkadaşlar bunu hoppa.
Bunu bile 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 mi böyle yaptın?
Yani bunları biraz büyük kesmişim. Aslında bunu arkadaşlar kolye yapmayı planlıyordum böyle. Hani böyle kolyeler şöyle kalıyor ya.
Hı hı.
Bu boyunda şöyle biraz arkadaki sarkıyor. Onun gibi yapmaya çalışmışım. Misinesini çok az kesmişim. Ben de böyle bir şey düşündüm.
Aslında güzel fikir.
Ama yine bana böyle geliyor. Ama büyükler daha çok böyle türler de kullandığı için yani öyle aklıma geldi arkadaşlar.
Şöyle atalım.
Burada arkadaşımın yapmış olduğu bir bileklik var.
Ya.
Güzel mi artık siz yorumlara yazarsınız.
Aslında bunu şey yapacaklarmış.
Gümüş, beyaz, kırmızı.
Ee, Türk Türk bayrağı olacakmış aslında ortasında ama bulamamışlar herhalde.
Arkadaşlar bir tür daha buldum ama öbür kolye buna yapışmış.
Tükürük kırlık tükürük.
Aa, bu değil. Arkadaşlar burada mavili, kırmızılı, gümüşlü.
Mavili kırmızılı Trabzon.
Yine bunun türünde.
Oh.
Trabzon'u taktı bu da.
<laughs>
<laughs> Ee, arkadaşlar biraz önceki videoda göstermiştik zaten. Hemen o üçünü göstereyim ama üçünü buldum mu?
Ben takım tutmuyorum.
Buldum. Buldum!
Ne alaka?
Buldum, yaşasın! Buldum!
Neyi buldun?
Bunların üçünü şöyle.
Üçüsü, üçüsü. Arkadaşlar şöyle diyelim. Aslında bu e, büyükler için.
Of, benim ağrıdı.
Yani bizim için. E, bunlar bebekler için ama arkadaşımın e, bileğine tam oluyor.
Evet, oluyor.
Baksana.
Oluyor.
Beni biraz sıkıyor yani. Bu da öyle. Ama bu biraz daha değişik. Bakın. Nasıl yaptıysa.
Evet, onu ben değişik bir tür yaptım.
<laughs>
Arkadaşlar burada yine şöyle demirden yaptım.
O hazır mıydı?
Bunu annem takı kursundan.
Yaptı. Bakın annesi bunu hazır.
Bunlar hazır ama görünmüyor.
Evet bunlar hazır. Pis. E, bu Fenerbahçe için değil yani. Yani Fenerbahçe. Arkadaşlar ne kadar bol. Bakın.
Fenerbahçe lacivert oluyor bir kere.
Evet.
Bu açık mavi.
Oh yeah. Oh yeah.
Ben Fenerbahçe'yi tutmuyorum.
Ben sakın tutmuyorum.
<laughs> Arkadaşlar burada iki tane e, gümüş turuncu.
Aynı şey. Ver bir şimdi de aynı tam değil. İyi. İkimiz takalım arkadaşlık. Bu muhteşem, buna bayılıyorum gerçekten.
Arkadaşlar burada uçan uçan melek lacivert.
Arkadaşlar habire vurduğum için özür dilerim. Bu şeye vuruyorum. Bu şeye. Bu şeye.
<laughs> Balkonun camı.
Evet.
Yani. Arkadaşlar lacivert uçan melek.
Burada arkadaşlar bu aşk meleği.
Sen göster.
Herkes biliyordur.
Vallahi. <laughs> Vallahi.
Kanatları falan var. İşte böyle ok saplar, kalp falan.
Oku. Arkadaşlar burada e, açık lacivert gibi ma gök gök mavisi arkadaşlar bu.
<laughs> Filmlerde Sünger Bob'da var. Gök mavisi.
Of! Hava karardı zaten yeterince.
Dur şunu ver.
Kalbini göster.
Kalbini, kalbini seviyorsan alkışla.
<laughs> Arkadaşlar burada love.
Low değil, low.
Love.
Low, low.
Love.
Hello.
Ve açık mavi arkadaşlar şöyle.
Hello, how are you?
Burada bileklik var arkadaşlar.
Fighting.
Beyaz siyah. Beyaz siyah. Ben Beşiktaş. Beş...
<gasps> Sen neden böyle takımlı takımlı yapıyorsun? İnsanlar.
Takımlı mı yaptım? Ha aynen takımlı.
Bak Beşiktaş işte aslında bu tam Fenerbahçe değil de.
<laughs> Arkadaşlar ben Galatasaray.
Bu da
Yok S S. Yok Galatasaray. İkisinden birini tutuyorum arkadaşlar. Açık pembe. Hatta toz pembesi ve koyu yeşil.
bakın bu da bileğimde kalmış.
Çok güzel.
Şuraya koyayım. Ay dibime sokuyorsun.
Şöyle. <laughs> Ne yapayım? Allah, sen tableti götürüyorsun.
Ay o toz pembe. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Toz pembe.
Buraya getir tableti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamam bunu geç.
Ya üf, bu hazır.
Of. Evet bu hazır. Arkadaşlar bunu kendim yaptım.
on dakika.
Valla.
Hı hı.
Ay tabletin sayısını söylüyorum. Arkadaşlar lila, yeşil, kırmızı.
Lila lila.
Arkadaşlar bunu saçınıza takabiliyorsunuz.
Aa. Paka paka çıkı pan.
Bir de bileğinize şöyle takabiliyorsunuz.
İki kez.
Takamadım.
Onu sen mi buldun tarzını?
Tarzı derken.
Ha yani bunu bunu sen mi yaptın?
Yaptım. Bir de ikisi var. Lila, yeşil, sarı.
Sen mi yaptın?
Evet ben yaptım.
Çok güzelmiş.
Arkadaşlar bu boyunda kalmalık. I love you.
Kiko kalaka kiki.
Ama I love you yazmıyor.
Ay ay bakayım.
Yo yazıyor.
Uh, you.
Ama arkadaşlar ben bunu çok seviyorum.
Sen demek.
Şimdi size kırmızı. Hayır ben göstereceğim. <laughs> Delireceğim. Gösterme.
Ucunu göstereceğim.
Kırmızı.
Dur.
Dur ben göstereceğim.
Gözükmüyor.
I love you.
Ay bence şu daha güzel. Hayır onu gösterelim.
Göster.
Ay ben bunu çok seviyorum. Ver ben göstereceğim.
Ay tamam sen göster.
İşte bu. Harika.
Arkadaşlar burada açık pembe ve mavi yıldızlı.
Bu toka ucu.
Arkadaşlar burada açık mavi, su yeşil mavi.
Ee, kopan tokalarınız ya da kopan tokalarınızda kopan tokalarınızdan hani böyle boncuklar falan çıkıyor ya bazı tokalardan. Onları değerlendirebilirsiniz böyle.
Arkadaşlar burada açık mavi ve ucu pembe.
Bu şey herhalde midye değil de arkadaşlar deniz bir şey yok.
Yaprak.
Yaprak. Yaprak değil. Ama neyse boşver.
Ya ben de bilmiyorum aslında. Arkadaşlar burada yeşil ve bul.
Tırtıl gibi bakın. Kırk ayak gibi. Böyle uy uy uy. <laughs>
Arkadaşlar burada turuncu ve beyaz.
Onların takımı vardı. Yok. Yoktu da.
Siyahlı beyazı vardı yani Beşiktaş.
Ha, takımı.
Arkadaşlar burada dişli hemen.
Dişlek.
<laughs>
Aslında arkadaşlar bunlar diş değil ama diş gibi gözüküyor.
Evet arkadaşlar ben böyle sokup çıkartıyorum.
Ee, şu an yatıyorum. Şaka yaptım. Tamam göster.
Turuncu ve su yeşili arkadaşlar.
Göster. Aa, su yeşili o.
Evet ben ne diyorum?
Ben ona hep bir şey diyordum. Beyaz diyordum. Ama arkadaşlar <laughs> şunlar...
Hayır gri diyordum.
Aa evet gri arkadaşlar bakın. Çok belli oluyor. Şöyle gösterirsek daha iyi oluyor.
Gelir misin buraya? Arkadaşlar burada bir tane daha bileklik var Taylan. Arkadaşlar burada mor bileklik var.
Ne ne neyi gösterdin? Neyi gösterdin?
Arkadaşlar <laughs> tamam baştan başlayayım. Ama ikisini.
Paşka.
Arkadaşlar bu mor var.
Mişka.
Mor şöyle bir bilezik. Burada Fenerbahçeli.
Ayıp.
<laughs> Arkadaşlar burada Arkadaşlar burada altın sarısı, kırmızı, mor, yeşil, kırmızı.
Ya, şöyle. Hele hele.
Onun bir de kolyesi vardı ama sattık arkadaşlar onu.
Neden? Has.
bir liraya sattık.
Aa, o çok mu güzeldi peki?
Ama çok uzun. Beyaz ve açık pembe yıldızlı.
Ya gözükmüyordur. Ben burada göstereyim.
Al bunu da göster.
Bunu atayım.
Onu çek.
Evet.
Gitti oraya, onu da al.
Evet. Bu da böyle.
Aa, <laughs> çok uzattım.
Kolye, ay bilezik. Böyle bir bilezik. Böyle bir bilezik ve ben bunu çok seviyorum. Bakın arkadaşlar. Fil var burada arkadaşlar.
Bunu atamam. Bunu sen buraya gel buraya. Arkadaşlar.
Durun bakın giriyor.
Arkadaşlar bu mıknatıslı. Hatta şöyle. Arkadaşlar isteyen böyle sokar ama bunu biraz büyük yapmışım.
Evet ama şuradan e, şey var.
Evet.
Ya şuradan çıkıyor ama çıkartamıyorum. Çek. Çünkü bir elimle çekiyorum, bir elimle de. Neyse arkadaşlar işte çıkıyor.
Arkadaşlar.
Videomuzu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike. Ee,
Ama umarım beğenmişsinizdir.
e, e, abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için yeni videolarımızdan haberdar olmak için e, YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar. Like.
Görüşürüz.
<laughs> Yere düşebilir.
Çeksene. Yere düşmesin.
<laughs> La la.
Bay bay. Bay bay. Sizi seviyoruz. Bay bay. Bay bay.